Dondurma sıralaması. Vanilya, vanilya kakao herhalde bu. Ben bunu hiç bilmiyorum. 8. Magnum Bianco.
Bir dakika, beyaz mı?
Beyaz mı? Beyaz Magnum ya bence o. Bir dedin direkt ha. Magnum bademli herhalde. Bu şeye benziyor.
Nugget.
Evet, Nugger'a benziyor. 3. Magnum White.
Bu ne?
Bu ne?
Ama güzel bence bu.
Çok bilmiyorum onu ben. Bence güzel değildi o. Aa, Ruby. Hayır ya, 8 olur mu hiç Ruby ya? Üf, sen de. Bu da Nugger gibi bence. 4 dedin. Bakalım 2'ye ne kaldı? Al. Bu neydi? 2'ye ne kaldı? Biliyor musun, bunu sevebilirsin. Çünkü senin sevdiğin o dondurmanın adı neydi? Hani böyle okulda aldığımız.
Hüptrik.
Hayır hayır, böyle turuncu hani böyle.
Porti.
Porti'ye çok benziyor. Bence ondan.